Merhabalar, Yazılı Rehberim kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 5. sınıf İngilizce 2. dönem 2. yazılıya hazırlık çalışması yapacağız. Hemen A bölümümüzle başlayalım. Match the words with the pictures. Burada sözcükleri resimlerle eşleştirmemiz isteniyor. Hemen bakalım. 1 numarada ice skating, buz pateni. 2 numara horse riding, ata binmek. 3 numara riding a bicycle, bisiklete binmek. 4 numara swimming, yüzmek. 5 numara climbing, tırmanmak. Şimdi resimlere bakalım ve numaralandıralım. Birinci resmimizde tırmanmak, yani climbing 5. İkinci resmimizde yüzmek, yani swimming 4 numara. Üçüncü resmimizde buz pateni, yani ice skating 1 numara. Dördüncü resmimizde ata binmek, horse riding, yani 2 numara. Ve son resmimizde bisiklete binmek, yani riding a bicycle 3 numara. B bölümümüze geçiyoruz. B bölümümüzde fill in the blanks with can or can't. Burada boşluklara can ya da can't doldurmamız isteniyor. Can yapabildiğimiz şeylerde kullanıyorduk. Can't yapamadığımız şeylerde kullanıyorduk. Şimdi bakalım, Ahmet nokta nokta play basketball. Bakıyoruz, Ahmet basketbol nedir? Yapamıyormuş. Öyleyse ne diyeceğiz? Can't. Ahmet can't play basketball. 2 numara Burak nokta nokta play basketball. Burak play basketball nedir? Yapabiliyor. Öyleyse can. 3 numara Miraç and Berra nokta nokta play football. Bakalım Miraç ve Berra futbol nedir? Yapamıyorlarmış. Öyleyse ne diyeceğiz? Can't. 4 numaralı sorumuz Ali and Ahmet nokta nokta play football. Ahmet ve Ali, bakıyoruz, yapabiliyorlar. Öyleyse can. Ve beşincisi Burak and Ahmet nokta nokta play volleyball. Bakıyoruz Burak ve Ahmet'e. Voleybol nedir? Yapamıyorlar. Öyleyse can't. C bölümümüze geçiyoruz. C bölümümüzde match the words with the pictures. Sözcüklerle resimleri eşleştiriniz diyor. Şimdi burada film türlerini görüyoruz. Bir numara comedy, komedi. İki numara horror, korku filmi. Üç numara science fiction, bilim kurgu. Dört numara romance, romantik filmler. Beş numara animation, animasyon. Şimdi resimlere bakalım ve numaralandıralım. Birinci resimde bilim kurgu filmi görüyoruz. Yani science fiction 3 numara. 2 numaralı resimde romantik film görüyoruz. Yani 4 numara romance.
3 numarada korku filmi görüyoruz. Yani horror. 2 numara. 4 numarada komedi filmi görüyoruz. Yani comedy. 1. Ve son olarak animasyon filmi görüyoruz. Ne diyoruz? Animation yani 5 numara. D bölümümüze geçiyoruz. D bölümümüzde fill in the blanks with the suitable words. Burada uygun olan sözcüğü yerleştirmemiz isteniyor. Hemen bakalım. Like, likes, love, loves, don't like, doesn't like, hate ve hates. Bunlarla ilgili şöyle bir bilgi vereyim. Burada like sevmek. Likes, he, she, it'te sevmek fiilini kullanırken likes kullanıyoruz. I, you, we, they'de like, he, she, it'te likes. İkisi de sevmek anlamına geliyor. Fakat I, you, we, they'de like kullanıyoruz. He, she, it'te likes kullanıyoruz. Burada ise love çok sevmek. Yine burada da I, you, we, they'de love, he, she, it'te loves. Burada don't like ve doesn't like sevmemek anlamında. I, you, we, they'de don't like, he, she, it'te doesn't like. Burada hate nefret etmektir. I, you, we, they'de hate, he, she, it'te hates olarak kullanıyoruz. Bir de sembollere gelelim. Bakın şu bir tane gülen yüz varsa like yani sevmek. İki tane gülen yüz varsa love yani çok sevmek. Bir tane üzgün yüz varsa sevmemek yani don't like ya da doesn't like. İki tane üzgün yüz varsa, bakın iki tane üzgün yüz varsa nefret etmek yani hate. Şimdi başlıyoruz. Ege nokta nokta playing basketball. Ege'ye bakıyoruz. Playing basketball nedir? Bir tane gülen yüz var. Öyleyse ne diyeceğiz? Like. Ege like. Peki neye dikkat edeceğiz? Bakın Ege dediği için Ege nedir? He. He, she, it'te ne yapacaktık? Likes. Ege likes playing basketball. İkinci sorumuz Mete nokta nokta playing volleyball. Mete playing volleyball. Bakıyoruz. Üzgün yüz var. Bir tane üzgün yüz var. Öyleyse sevmiyor diyeceğiz. Peki Mete he olduğuna göre nasıl söyleyeceğiz? Doesn't like. Mete doesn't like playing volleyball. Hilal nokta nokta playing football. Hilal'e bakalım. Playing football nefret ediyor. Bakın iki tane üzgün yüz. Nefret ediyor. Peki Hilal nedir? She. Öyleyse ne diyeceğiz? She hates. S takısı geliyor.
Hilal hates playing football. İpek nokta nokta playing football. İpek playing football nedir? Çok seviyormuş. İki tane gülen yüz var. Çok sevmek neydi? Love. Peki İpek nedir? She. Öyleyse ne diyeceğiz? She loves. Beşinci sorumuz İpek and Nil nokta nokta playing volleyball. İpek ve Nil playing volleyball. Bakıyoruz, üzgün yüz, sevmiyorlarmış. Peki burada iki kişi olduğuna göre bu nedir? They, yani onlar. Ne demiştik? I, you, we, they de ne yapacaktık? Don't like, değil mi? Bakın sevmiyor ama doesn't like değil. Burada iki kişi var. They, I, you, we, they de ne yapacaktık? Don't like. Öyleyse ne diyoruz? İpek and Nil don't like playing volleyball. E bölümümüze geçiyoruz. E bölümü match the words with the pictures. Burada da yine görsellerle sözcükleri eşleştirmemiz isteniyor. Hemen bakalım. Gift, hediye. Birthday cake, doğum günü pastası. Clown, palyaço. Party hat, parti şapkası. Beverages, içecekler. Şimdi numaralandıralım. Parti şapkası görüyoruz. Parti şapkası neydi? Party hat, yani 4 numara. Bakıyoruz, doğum günü pastası nedir? Birthday cake, yani 2 numara. Bakalım içecekler neydi? Beverages, yani 5 numara. Hediye neydi? Gift, yani 1 numara. Ve palyaço neydi? Clown, yani 3 numara. 5. sınıf İngilizce 2. dönem 2. yazılıya hazırlık çalışmamız burada sona erdi. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize başarılar diliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.